Kimlik bilgilerinden banka hesaplarının çalınmasına kadar birçok tehditle karşı karşıya bırakan yeni dolandırıcılık türü kare kodlu menüler. Bazen bankacılık uygulamasına hızlı giriş yapmak isterken, bazen de gittiğimiz bir kafede menüyü görmek için kare koda başvuruluyor. Ancak bu işlem işimizi ne kadar hızlandırsa da yeni tehditlere yol açabiliyor.
Kafelerdeki, restoranlardaki ya da afişlerdeki, ilanlardaki Q R kodları kendi oluşturmuş oldukları sahte Q R kodlarla değiştirerek vatandaşları mağdur etmek ve dolandırma amacıyla çok farklı yöntemlere başvurdular. Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi özellikle Q R kodları değiştirerek kullanıcıları farklı ya virüslü sitelere yönlendirmeleri ya da telefonlarına casus yazılımlar yüklemeleri oluyor. Aslına bakarsanız Q R kod okutayım derken telefonunuza casus bir yazılım da yüklemiş olabiliyorsunuz.
Üstelik bu kodları oluşturmak için yazılım bilmeye veya üstün bilgisayar bilgisine gerek yok. Kolay ulaşılabilir olması tehlikenin boyutunu daha da artırıyor.
Bir sahte karekod oluşturmak kolay bir işlem mi?
Ne yazık ki çok kolay, özellikle siber dolandırıcılar bu yöntemi çok fazla kullanmaya başladılar. Örnek vermek gerekirse burada çok kolay bir şekilde sahte Q R kod oluşturabileceğiniz bir site var. Bakın burada U R L, S M S, Twitter adresi, P D F oluşturma şansınız söz konusu. Ben hemen buraya bir site yazıyorum ve burada gördüğünüz üzere Q R kod oluştur diyorum. Bakın gördüğünüz üzere siber dolandırıcılar bu sahte Q R kodu oluşturuyorlar. Sahte sitenin Q R kodunu yaparak yapışkanlı bir hale getiriyorlar. Masalara ya da ilanlara yapıştırarak aslında vatandaşları mağdur edip çok kolay bir şekilde dolandırıp verilerini ele geçirebiliyorlar.
Peki dolandırıcıların bu tuzağına düşmemek için nelere dikkat edilmeli?
Yani antivirüs yazılımları kullanmak bu noktada önem arz eder. Çünkü bu yazılım yüklenmeden antivirüs yazılımı bildirim olarak gönderiyor ve sizin bu noktadaki erişiminizi engellemiş oluyor. Ama bununla birlikte dışarılarda, kafelerde, restoranlarda yemek yerken, çay içerken ya da farklı işlemleri yaparken Q R kodları okutmadan önce çok dikkatli davranmamız gerekiyor. Restorandaysak, kafedeysek öncelikle oradaki yetkiliden bilgi alarak Q R kodun doğru olup olmadığını tespit etmek, onların onayını aldıktan sonra cihazınızla kare kodu okutmak son derece önemli.